Arkadaşlar, şimdi günaydın mı diyeyim, iyi akşamlar mı diyeyim tam bilemedim ama hava şu şekil. Her taraf karanlık böyle. Sabahın 4.30'u ben işe gelmişim. Restoran saat 11'de açılıyor. Bir ton yemek beni bekliyor. Ama ben geberiyorum. Boğazlarım şiş. Hastalıktan ölüyorum ama köpek gibi çalışıyoruz. Yani lafın kısası, hani siz böyle Avrupa Avrupa deyip tutuşuyorsunuz ya. Kimse burada dolarları siz cebinize doldurmuyor. Bu bedeninizi yıpratıyorlar, ruhunuzu kovalıyorlar. Ondan sonra siz iki kuruş kazanacaksınız diye. O yüzden diyorum ya, aç da kalacaksınız, kendi evinizde kalın, ülkenizde kalın. Böyle evinizden 200 metre ileri bile gitmeyin. Arkadaşlar, adınız çıkıyor. Memlekete gelirsiniz, adınız gurbetçi, gurbetçide kalırsınız, adınız yabancı. Kimselere bir yerlere yaranamazsınız. Öyle ortalıkta deli danalar gibi dolanırsınız. O yüzden kendinize iyi bakın. Bir yerlere kıpırdamayın. Öyle Avrupa Avrupa deyip yanmayın. Öyle para kolay değil. Bu para eskiden aslanın ağzında, şimdi mideye inmiş, hiç olmaz. Kendinize iyi bakın.